Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere krank devir sensörü ile ilgili hem bilgilendirme yapacağım hem de uzun süreden sonra bir video daha çekmek istedim sizlere. Hava şartlarının olumsuz olmasından dolayı videolarıma biraz ara vermiştim. Hani bugün de sizlere daha önceden aracı aldığımda değiştirmiştim. Hem sizlere bilgilendirme yapayım hem de sizlere avantaj sağlayacağını düşündüğüm bu videoda da paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi arkadaşlar, krank devir sensörü yani kam mili sensörü ne işe yarar? Arızaları nelerdir? Bunlarla ilgili bilgilendirme yapacağım sizlere. Öncelikle arkadaşlar, aracı ilk çalıştırmanızdan itibaren aracınıza yakıt püskürtme ya da ateşleme avansını sağlayan parça kam mini konum sensörüdür. Yani bu pistonunuzun ölü noktasını belirleyerekten o göze yakıt ve ateşleme sağlayan parçadır. O şekilde söyleyeyim sizlere. Kolay kolay bozulabilecek bir parça değildir. Bizim Vectra araçlarda, Vectra C araçlarda yağ çubuğunun alt tarafında volantından okumaktadır. Mesela örneğin Astra'larda ise trigger setinin tam oradaki crank mini'nin oradan okumaktadır. Bu araçlardan araca farklılık gösterebilmektedir. Hani yer olaraktan. Bizim araçta da Vectra C araçlarda Z16XE motorlarda öyle söyleyeyim sizlere. Yağ çubuğunun tam alt hizasında yağ seviye sensörünün hemen yanında yer almaktadır. Volanttan almış olduğu bilgiyi ECU'ya aktararaktan aracınıza anlık ateşleme ve yakıt püskürtmesiyle ilk görevine başlamaktadır. Bunu genellikle aracınızda arızalandığında arkadaşlar sizlere yolda istop etme ya da aracınızda düzensiz çalışma gibi birçok etken olabilmektedir. Ama en önemli özelliği yolda giderken tak diye aracınızın istop etmesi ya da ayağınızı debriyajdan çektiğiniz anda devrinizin durmaması ya da aracınızın egzozunda çiğ yakıt kokusu gibi birçok sebebe neden olabilmektedir.
Ayrıca arkadaşlar yani bu parça arızalandığında, aracınızda arıza verdiğinde aracınız kesinlikle çalışmaz arkadaşlar. Ta ki aracınız soğuyana kadar. Bazı araçlarda kendini eve dönüş moduna da alabilmektedir. Bu ECU'nun yazılımıyla ilgilidir. Ama birçok araçta söyleyebilirim sizlere, araç kendini istop eder ve bir daha çalıştıramazsınız. Ta ki arızanın silinmesi gerekiyor. Yani arıza silindikten sonra parça arızalıdır ama arıza silindikten sonra belli bir müddet sizi tekrardan bu götürebilmekte. Ama size şunu tavsiyem, eğer bununla ilgili herhangi bir hata gördüğünüzde arkadaşlar ve mutlaka mutlaka bu parçanın değişimine gitmenizi tavsiye ederim sizlere. İmkanınız olursa, yani parçayı bulabilirseniz orijinal ürün kullanmaya çalışın. Eğer bulamazsanız da benim gibi Delphi gibi bir parça, yani Delphi marka bir parça alabilirsiniz. Benim şimdi bu ürünüm arkadaşlar sağlamdı. Yani bu ürünü değiştirme sebebim görmüş olduğunuz su iç noktasından yağ gelmesinden kaynaklı ben bu parçayı değiştirdim. Ama bu ürünüm sağlam ve bunu da aracımda yani gezdiriyorum. Hani bir yerde bir sıkıntı olursa eğer bu parçayı değiştirebilmem için. Çünkü yani ben birçok araçta bu kan mili sensörüyle ilgili birçok araçta tecrübe sağladım. Yani tecrübe edindim. Size de daha önceden söylediğim gibi ben arıza tespit işiyle uğraşıyorum. Yani birçok aracı yolda kalıyor. Mesela çekiciyle geliyor. Ya da çekiciyle başka yere gidecekken ben bakıyorum. Ben birçok aracı çekicinin üstünden indirmişimdir. Yani bu arızayı silerekten. Hatta bazı araçlarla yol boyunca beraber seyahat ederekten onlarla yani gideceği yerlere, tamircilere götürmüşümdür. Çünkü bu arıza hani bu araçın bu parçası <clears throat> özür dilerim. Yani bu parça arızalandığında hani nerede nasıl istop edeceğini bilemezsiniz arkadaşlar. Aracınız istop edersiniz, bir daha çalışmaz. Yolda giderken istop eder. Aracınız yolda giderken debriyaja bastığınız anda istop eder. Aracınız çekişten düşer. Aracınızın egzozunda patlama olur. Yakıt püskürtme süresi değişeceğinden için, yani değişeceğinden dolayı aracınız istop etmese dahi aracınızın yakıt oranları da artacaktır. Yani bu enjeksiyon başlama zamanı ve yakıt püskürtme sürelerini de ayarlamakta bu. Ayrıca araçlarda değişebilen yani sübap zamanlamalarını farklılık olacağından dolayı bu da aracınızın motoruna çok büyük zararlar verebilir arkadaşlar. Özellikle otomatik şanzıman araçlarda vites değişimlerinin noktasını bu parça belirlediği için F arızası da alabilmektedirler arkadaşlar bu parçayla. Benzinli araçlarda ise ateşleme zamanı ve avansı düzenlemesini de yaramaktadır. Yani şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bu parça arızalandığında aracınız motora benzin ve ateşlemeyi sağlamıyor. Yani aracınızın pompadaki motora yani voltaj gitmiyor, öyle söyleyeyim size ve bobinize voltaj gitmediği zaman da bu da aracınızın çalışmamasına sebep oluyor. Yani bunu bir kesici bir röle olaraktan düşünebilirsiniz. Bu yani pistonun ölü noktasıyla eksantriğin, yani eksantrikle pistonun ölü noktalarını hesaplayaraktan hem şu şekilde düşünün, subaplarla pistonun birbirine yani tam kapanma noktasında bu yakıt göndermiyor ki oradaki sıkışma oranını sağlasın. Öncesinde açıkken gönderiyor. Bu da sıkıştığında patlama olaraktan aracınız yürüyor. Bunu bir göz ya da iki gözle sağlamadığında ya da tüm gözlerde sağlamadığında aracınız boğuluyor ve çalışmıyor. Yani bu yüzden dolayı bu parça şakaya gelecek bir parça değildir. Yolda bırakır sizi. Hani olur olmadık yerde bırakır. Özellikle arızalandığında bu parça genelde soğuk ve sıcak havalarda, yani çok sıcak ve çok soğuk havalarda kendini belli etmektedir. En büyük belirtisi aracınız yolda giderken istop eder. İkinci belirtisi debriyaja bastığınızda pat diye istop edebilir. Bu başka sebeplerden de olabilir. İyice kontrol edip veri değerlerini ölçüp bu parçanın değişmesi lazım bazı durumlarda. Hani pahalı bir parça değildir arkadaşlar. 100 TL, 150 TL civarında bir parçadır. Ben daha önceden bundan yağ geliyordu bu parçanın içinden. Ben o yüzden değişmiştim ama aracımda bir köşeye koydum hani daha lazım olur diye. Sizlere de bilgilendirme yaptım. Hatta birkaç arkadaş bana yolda kaldıklarında bu acaba hani neden olduğunu falan söylemişlerdi. Yani bunu bilgisayara bağlayıp silmediğin sürece arkadaşlar yani elinizde bir Opcom'unuz ya da Delphi, Word gibi diğer cihazlarınızdan yoksa eğer Bu arızayı yani iptal edemezsiniz, silemezsiniz. Silemezseniz de aracınız %100 çalışmaz. Özellikle Opel araçlarda bu parça arıza verdiğinizde aracınız istop ediyor ve bir daha çalışmıyor. Bunu çalıştırabilmek için tek yapmanız gereken arızayı silip ve parça değişimi yapmanız. Parça değişimi yapsanız dahi arkadaşlar, arızayı silmezseniz eğer aracınız çalışmaz. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim hepinize. Abone olmayan arkadaşlara destek olurlarsa eğer hem daha geniş kitlelere de ulaşmış oluruz. Hem de bunu sizler için çekiyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Yani uzun süredir sizlere video paylaşmıyordum. Belirttiğim gibi hava şartlarının gerçekten hep eksilerde olması, bu yüzden dolayı da video çekemiyordum. Sizler için bir bilgilendirme yapayım dedim bu şekilde. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler.